Hepinize merhaba, ben Poli izleyen takipçilerden takipçisi izleyen bu tekrar yayında yepyeni bir karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyunla, yepyeni bir serinin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Nokta nokta ama ben Noob'um serisinin yeni bir bölümündeyiz ve bugün de Top Eleven oynuyoruz gördüğünüz gibi. Bugün sıfırdan başlayacağız. Oyunla ilgili hiçbir video izlemedim, hiçbir şeyi görmedim. Hani oyun araştırırken buldum ve bugün sizlerle birlikte bunu oynayacağız. Öncelikle menajer ismi. Menajer ismini hocam GMP yazalım şöyle. Türkiye tabii ki de hocam. Kulübümüzün ismi yaz hocam yaz. Setmez Spor hocam bizim kulübümüzün ismi. Şehrimiz Ankara değil hocam. Hadi bu da Setmez diye bir tane şehir uydurdum. Devam diyelim. Oyuncularım tamam. Önceden Top Eleven oynamadık hocam. Bu ilk seferimiz. Bakalım ilk seferimizde neler yapacağız. Hoş geldin Gemp. Ben Jose Mourinho ve kulübün kontrolünü ele almana yardımcı olacağım. Setmez Spor takımındaki herkes sezon boyunca onlara liderlik edeceğin için heyecanlı. İlk olarak seni takımla tanıştıralım diyor. Bu. Bunlar senin oyuncuların, ilk kadroya bir göz at demiş. Yıldızlar oyuncularının kalitesini gösterir, takımında az değişiklikler yap demişler. Bu ıslandığında daha yüksek kalitede demiş. O yüzden onunla onu hop değiştir demiş. Bravo demaya etmeye hazır. Tamamdır hocam. Menüye gidelim. Kadromuzu böyle. Eğer döl var kalede. Neyse. Ne diyor? İlk maçın zamanı geldi diyor. Hazırlık turuna diyor. Git diyor. İstanbul'u diyor. Yolla. İstanbul'u zoom zoomla diyor. Başlama vuruşu diyor. Top ayaktan çıktı hocam. Bir dakika 3. Tamamdır hocam. İki boyutluya da geçebiliyoruz buradan. Sağ üstten. Maç burada dizilişe falan da geçebiliyoruz. İstanbul geldi. İstanbul. İstanbul zoom zoomladı. Hocam yine bunlara takta. Böyle bir şey olmaz. Taraftarlar. Oo, %8 %8 çok fazla. Topu tertemiz çaldı dedi. İstatistiğe geldiğimizde topa sahip olma falan da görebiliyoruz buradan. Hepsi, bütün istatistiklerimizi, istatistik. Geliyoruz hocam. Güneşle geliyoruz. Gürsoy'la geliyoruz. Geliyoruz. Pas vermiyoruz galiba. Benciliz biraz. Oo, kendi kendine çalım atıyor. Uf. Çetin Kaya aldı. Oo, Çetin kendi adamına çarptı. Allah. Güneşle tekrar geldi. Güneşimiz olacak. Pasını verdi. Coppola. Coppola. Orta. Kafa. Zoom zoomluyoruz. Devre arası. Devre arası iyidir hocam. Şöyle bir bakalım.
Yani çok da <laughs> ne bileyim. İlk kez oynuyorum dediğim gibi. Ha böyle girince görebiliyoruz. Sakatlığı falan. Hepsini görebiliyoruz. Morali, kondisyonu. Baya detaylı. Güzel. Maç. Bakalım. Neler oluyor maçlarda. Demirhan diyor. Oğlum. Gülen. Gülen güldürmeyiz. Güldürmedik. Güneş. Güneş bizim güneşimiz demedim mi ben? Bak burada güneş var. Bak futbol için ideal hava diyor. Güneşli. Yani hocam hani böyle maçları atlayabiliyor muyuz? Onu da bilmiyorum ama <laughs> atlıyor biliyoruzdur umarım. Diyor, bunu al diyor. Niye? He daha oğlum daha güçlüyse biz niye bunu oynatmıyoruz onu? Okey hocam okey, maça döndük. Maçtayken menüye falan gidebiliyor muyum? Yok. Gitmiyor. Diyor ki sen maçtayken adam akıllı oyna. Sen kimsin? İki boyutluyu aldığımızda aynı. <laughs> İki boyutlu oluyor. Yani çok Zwimper. Coppola. Bak yine sol bek. Bak. Koştu. Engellediler. Oo hocam çok garip şeyler. Işık, ışık geldi. Işık gidiyor. Işık, ışık. Uf, çalım manyağı etti. Işık. Zum zum manyağı ediyor ışık. Galibiyet İstanbul zum zum. Bakalım buraya ışık atmış. 60 bak girmiş. Tak 7 dakika sonra 60. Topu tutma. Topu niye tutuyorsun oğlum? Toplam şut. Bak dışarı 6 tane bak gördün mü istatistiği bak. Dışarı 6 içeri 2. Evet hocam. İstatistikler önemli anlar var. Diziliş var. Diziliş hocam. Taraftarlar var. Taraftarımız artacak inşallah hocam. Maçtan 5 token kazanmışız. Borussia Berlin diyor. Ne ayak? <laughs> Borussia Berlin. Tamam hocam, takımı geliştireceğiz. Teklif vermek için kalan... Annen 5 saniyede ben... Ha kendin diyeceksin değil mi? La ben belki başka yerden alacağım. Allah Allah. Ha. Ha. Öyle diyorsun. Hadi bakalım. Diye bir tane eleman bize geldi şu an. Hori diye bir eleman. Bilmem kim. Uf. Kesinlikle kendim transfer ettim. Kesinlikle oyun başlarken kimseye vermezler. Bana özel. 120 aboneli bir YouTuber olduğum için bana özel vermişti. Hızlı antrenman diyor. Orta diyor. Antrenmana başla diyor. Top çevirmeler var. Germe. Rakibe pres uygula. Kanka bunlar nasıl antrenmanlar? Bunları biz de antrenmanda yapıyoruz. Biz antrenmanda başka şeyler de yapıyoruz. Borussia Berlin'de oynayacakmışız. Borussia Berlin'de yine bak bak oranlara bak. 22-56. Onun da bir zamanı gelmiş. Bonuslar diyor. Oyuncuların sağ dışı talimatları ile güçlenir diyor bak. Hücuma diyor. Ver diyor. Hücuma verdik. Şimdi hocam Maç da başladı hocam 4. dakikadan. İki boyutluyu alsak sanki daha iyi olur. Neyse olsun. 3D severiz. Dinç. Dinç. Bölükbaşı. Bölükbaşı ya. Bölükbaşı yaram. <laughs> Atan. Atan golü atan. Saplıyor geçiyor atıyor golünü atan atan. Bölükbaşı. Yaprağımın başı. Bak bak alevli alevli bak bak alevli. Sen nesin oğlum? 23 yaşında Japonsun. Severiz Japonları. Tutuşuyor diyor. Katılmaktan gerçekten heyecan duyuyor diyor. Tutuşuyor tutuşuyor. Maçta bak 36. dakika. Bonuslar diyor. Haydi hücuma çıkıp kendimizi gösterdiğimizde yapabiliriz. Kimse de savunmaz. Devre arası. Dinç bak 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 bak. Coppola. Coppola'yı ben sevdim ya. Coppola'yı adam da. Diğer o Japon oynamıyor hiç. Japon'u ben hiç göremedim. Çetinkaya. Uy! Çetinkaya. Çetinkaya. Verdi adını bilmediğim elemana. Coppola. Coppola bizim yani. Coppola sol, sol yani. Gürsoy. Gürsoy. Diyor ki benim soyum Setmeslilere dayanır. Coppola. Coppola'yla Gürsoy iyi ikili. Onları sevdim. Galibiyet tabii oğlum 3-0 oğlum. Adamlar maçtan çekilse daha iyiydi. Yine 3-0 yıkıldılar. Yine 3-0 yıkıldılar. Şimdi diyor ki ligde diyor 14. diyor. Daha lig başlamamış. İlk liginde diğer 13 gerçek menajerle rekabet edeceksin. Gerçek menajer. Günde bir maç oynayacaksın. Bu yüzden elinden geleni yap. Gerçek menajerlermiş. Sezon sonunda sadece ilk 8 kulüp yükselir. Bu kulüplerden 4 tanesi bir sonraki sezon Şampiyonlar Ligi'ne katılmaya hak kazanır. Onlardan birisi de biz olacağız. Sezonu 5 ile 8 arasında bir pozisyonda bir tamamlayanlar Süper Lig'e katılma. Oğlum biz hala Süper Lig'de değil miyiz? Süper Lig'de olmadan biz nasıl direkt 4 kulüp gidebiliyoruz Şampiyonlar Ligi'ne? Bir oyun var orada. Artık takımın başında Jose Mourinho diyor ki ben istifa ettim. Muti gördüm, Gemp'i gördüm. Vereceğim. 16-18'de diyor. Bugün yerel saatle 16-18 saatinde oynanacak. Kaçırmadığından emin ol demiş. Kontrol al demiş. Devam hocam. Burada bir sürü yer var. Öncelikle mesela şura var. Başlangıç paketi. Burası mağaza. Burası pek bizim. Bak Şampiyonlar Ligi paketi falan var. Alabiliriz belki. Ama onlar tabii ki de bizim 1000 aboneye geçip para kazanacağımız dönemlerde olacak. Şu anda 120 aboneyiz. Burada topluluk notu var. Buraya geldiğimizde saha var. Buralar önemli değil. Zaten kilitli. Finans var burada. TV hakları, sözleşmeleri sabit bir token gelir sağlar diyor. Yeni oyuncuları işe al diyor. İmza. Hocam hani ben vardım lan başında. Aynen.
Paylaşmıyorum. Devam et, tamam. Devam et. Allah Allah. Tövbe estağfurullah. İmzalayabiliyor muyum şimdi mesela sezonluk kontrat? İmzaladım hocam sezonluk kontratını. 2.95 milyonum var. Bu kim? Menajer öyle. Ha <laughs> benim. Bu kim benim? Kulübümüze bakalım. Kulübümüz bu şekilde. Forması etme Spor Stadium. Stadium ne ya? Stadium, Stadium. Kaplanlar oğlum. Kaplanlar hocam. Bizim kaplan bizim şeyimiz. 200 kapasite ne oğlum? Discord sunucusunu buraya taşıyamayız. Federasyonlar. Ha, antrenman seviyesini 6'ya ulaştır diyor. Etkinlikler var. Burada kontrolü al hazırlık turu var. Burada Dünya Kupası var. Hedefimiz diyelim. Sen anla. Top Eleven. Burada lig var. Lig yani neyse konuşmayacağım. Lig de çok konuşmayacağım. Fikstürlerimiz bu şekilde. Hiç Hacıköy'ü takım. Hacıköy'ü Spor Kulübü ile oynayacakmışız. Burada Beşiktaş var. Beşiktaş'ı da zoom zoom zoomlayacağız. Oo, iki Beşiktaş var. <laughs> İki Beşiktaş'ı da zoom zoom. Kayra Tunç'u da zoom zoom. Herkesi zoom zoomlayacağız. Hadi bakayım. Burada ne var? Gençlik Akademisi var. Buraya geldiğimizde ne var? Transferler var. Transferler önemli. Transferler tatlı transferler. Şimdi burada Rocky var. Rocky kim? Tanımam etmem <laughs> ama alacağız. Çetin Kaya. Neymiş hocam bu Çetin Kaya ya? Tövbe ya Rabbim. Tamam hocam. Hocam biliyorum. Hocam anlıyorum. Ben salak değilim. 5 yaşındaymış gibi anlat kanalında değiliz hocam. Şimdi kalite diyor ki hocam burada diyor %54. Şimdi transfere gelelim. Bak ama orta şimdi Coppola'yla bizim bir hani sıcaklığımız oldu. Yani Coppola'yı sevdim ben. Ama mesela şu forvet çıkaramıyoruz bak üstünde kilit ekranı var. Mesela bunu bununla değiştiremiyor muyum? Yo, değiştirdim bak. <laughs> Yani çok da zorlanmadım değiştirirken diyeyim sen anla. Transfer yapacağım ben ya. Bak Dinç hiç sevmedim. Dinç hiç ısınmadım da hocam. Hop Dinç %46 bak. Sağ bek özür dilerim alacağız. %46 diyor. %46'lık adamın bizim elimizde işi yok. Oo, %83'lük adam. Burada bak. Kullanılabilir. Teklif vereyim. Teklifi de veririm. Ama hocam sonraki teklif diyor. Furkan Mourinho diye bir tane eleman burada. Alayım. Alırım. Aldım. 3 dakika sonra bunu da zoom zoom. Bunu da zoom zoom diyeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi başka burada açık arttırmayla oluşuyor anladığım kadarıyla işler. %82'lik bak bu var. Defans bir de forvet çaktık şampiyonluğu. Hadi 3 transferle biz bu sezonu bitiriyoruz. Şimdi bu eleman var.
Burada hala biz birinciyiz de şu eleman için iki tane eleman, uf, bir daha katılmış bak. Bunlar sert adamlar. Bunlar iyi adamlar. Sen nesin hoca? Oo, bu bize gelmez ama bu bize gelir mi? Gelir. Hocam bu bize gelir. Yaz hocam, beni de yaz. Yaz beni de yaz. Yaz beni de yaz diyorum oğlum, nasıl bir adamım ben? Tamam, şu transferleri aldık mı zaten bizim işimiz bitti hocam. Kebap. Kebap iş. Kebap iş diyeyim, sen anla. <laughs> Şimdi bunlar da transfer etmek için vuracağız hani, anladın? Yapacağız. Teklif vermek için kalan süre diyor. Şunu da alayım. <laughs> Şunu da alayım hani, parayı ver. 10K bak vereceğim hocam şuna teklifimi. Bak gelsin. Verdim. Sonra gel hocam buna. Verdim. Alttaki de gitti. Bir dakika, teklif ver. Tamamdır hocam. Oo, teklif ver. Tekrar teklif ver. Kazanıldı diyor biri. Lan şuna da teklif ver. Hayır, bitmesine izin vermem. Bitmesine izin vermem. Annen oğlum tamam da teklif ver. Teklif ver. Teklif ver. Tekrar teklif ver. Savaşacağım. Oy, onları kazandık. Diğer üçünü kazandık. Tamam, hep bundayım ben. Vermeyeceğim oğlum bunu sana. Vermeyeceğim bu. Bitti. Anneni satayım, bitti. Veremiyoruz. Teklif veremiyoruz. Ver yaptık. Şunu kaybettik. O kötü oldu. Olsun. Olsundu. Kaleci yok muydu bize, başkaydı. Şu vardı. Bizim yerimizi bulduk. Biz yerimiz burası. Bizim yerimiz burası. Şunu kaybetmişiz. <laughs> Tamam, onu kaybettik. <clears throat> Bak kaç token harcamışız. Şuna 2 token gitmiş. Bak şunu iyi almışız. 2 token buna gitmiş. 22 token. 22 token. 33 token harcamışız hocam. Ne diyorsun sen 33 token? 33 token kaç lira? 35 lira. Ama güzel transferler de yaptık. Hocam çık yukarı çık. Hocam yukarı çık. Hangisini yerine bırakacaktık? Dur hocam dur. Ya bir dur. Bak en az hangisi? 10 numara ama ya, anladın mı? Şunun yerini aldım. Şununla şunun yerini değiştirdim. Tamam, güzeldir. Görev ilerlemesi tamam hocam. Şimdi bak ben sana göstereceğim görev ilerlemesini. Para önemli, token önemli. Bak o görevler çok önemli, tamam. Görevlerden bayağı token geliyor. Çok iyi. Sıradaki bakmayalım ya. Sıradakine bakmayalım. Tamam, giremiyorum mu trans? Tamam, sıradakine bak. Tamamdır. Token'ım var. Alırım. Tamam dur, kadromuzu biz daha dizimemiştik, dur. Uf uf uf. Şunun güzelliğine bakar mısın? Şu Dinç'in yerine girecek adama bakar mısın? Mükemmel. Mükemmel.
Şimdi şu forvet şunun yerine girer mi? Girmez. Bu ışık bundan daha iyiymiş. O zaman niye duruyor? Yani kaleci alamadık. Kaleci alamadık. Kaleci alamadık. Kaleci alacağız. Dur kaç dakika? Bir dakika kalmış. Dur kaleci alacağız. Kaleci alacağız. Kaleci alacağız. Kaleci alacağız. Kaleci, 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 kaleci. Şunu alalım. Şunu alalım. Tamam Rus alalım. 70'lik ama bu. Yok ben bunu almam. O zaten şey. Başka, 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 başka. Başka, başka 5 bir tane çıkarttım ha. Hocam bunlar değil ya. Ya bak şunu kaybetmişiz az önce istemiştik biz onu. Mevki, mevki. Senin ben mevkine ya. Kimse de teklif vermemiş. 30 yaşında. Ben bu adamı almam. Bir dakika daha beklerim, almam ben bu adamı. Almam hocam. Yalnız anladığım kadarıyla maçı öyle kafamıza göre oynamıyoruz. Hani OSM vardı. Onun o mantıkta. Anladığım kadarıyla. Bak Facebook'ta Jose Mourinho'yla arkadaşım bak. Görüyorsun değil mi? Yok ben <laughs> arkadaş değilmişim. Tamam tamam tamam. Şu an tamam Jose Mourinho bu eleman. Bak Gempiz biz. <clears throat> Maç ön izleme var. Diyor ki sen bu takımı zoom zoomlarsın diyor ama benden demesi ben zoom zoomlarım. Şimdi 15 saniye kalmış hocam. Yeni teklifler bir gelsin. Oyunun mantığını çözdüm. Çok net. Oyun mantığını çözdüm ama mesela 89 token'ım olsa direkt alırım şunu mesela. 20'lik ikilik eleman mesela yaşlardan almak desem şunu alırım kanka, şunu alırım lan. Çok iyi elemanlar var. Onları almak lazım. Benim niye almadı ki? Ha tamam oradaymış. <laughs> Tamam. Tamam şu kalan süreye bir baktım oğlum dedim. Ne o yok. Tam yeni oyuncular geldi. Şu eleman gelmiş. Gelmez olaymış. Kanka ya biz niye bekledik o kadar? 6 diyor, burada bildirim var. Gelen kutum. Tetmaspor ile kontra imzaladı. Tamam kontra imzaladık, imzaladık, imzaladık. Bildirimler açık arttırma kaybedildi. Açık arttırma kaybedildi. Çok güzel hocam. Şu Jose Mourinho kimmiş ona bir bakalım hocam. Kadrosu. Maç başlıyor. Maçımız tamamdır. Dostluk maçı başladı. Hem bir de ön izleme oluyor. Hani diğer maçlarda ne yapabiliriz? Adamlar atakta. Adamlar Mourinho FC Futbol Kulübü. Geri döneceğiz. Geri döneceğiz. Hiçbir sıkıntı yok hocam. Hücum. Hücum. Diyorum ki böyle böyle Formiga geldi. Formiga kaleci hocam. Nerede bu kaleci transferi ya? Allah da sizi. Ya ben daha ne yapabilirim?
Şimdi şu kaleci bekledi. Başka kaleciler de var. Dur bunlara bakayım. Şu eleman alan olmuş mu? Bu elemana alamışlar bu elemanı. Şu elemanı 5 token. Tam bu eleman daha şeyli. Az şey. GEMP oyunda diyorum. Gempiz hocam biz diyorum. 6 token veriyorum. Şimdi şurada da kaleciler var. Şu kaleci gözümü kestirdi şu kaleciyi. Diğeri olmazsa bu diyorum. Şu eleman bak şu an bizde. Şu an bizde. Şu anki durumda bizde. O olmazsa diğer diyorum. Hocam burada yine gol mü oldu? Ne oldu? Ben bunu alıyorum ha. Aa, 50 saniye kaldı. Kimse de almıyor. Aldım ben bunu. Ben buna parayı basar alırım ki. Alırım her türlü zaten. Kalecimiz yok. Kaleci lazım. Don Juan diye bir tane eleman gelecek, gelecek. Gelecek de maç da bitti. 3-0. Hadi hayırlısı. Şu transferi tamamlayıp videonun sonuna gidiyorum. Kalan süre 20. Hocam hadi. 28 yaşında bak bu elemanımız. Güney Koreli. Kore bizi sever. Oo geldi. Teklifi verdim. Sen kimsin? Kimden gelip kimden gidiyorsun oğlum? Al. Yapma. Yapma. 7 saniye kaldı. Yapma. Teklifi verdim. Yapma. Yapma. Ver teklif ver. Yapma. Ver teklif. Yapmayın. Ver yine teklif ver. Teklif veremiyorum. Ver teklif ver. Ya sırf fiyatı arttırmak için yaptılar ya. Ver teklif. Son saniye alabileceğim mi şunu? Oğlum bütün param gitti. Hadi. Yuna. Yuna sana bırakacağım. Şu an yapabildiğim en yüksek yaptım. Artık gerisi Yuna. Yuna alacağım. Yuna al bunu. Ha tamam, Yuna'ya verdim. Yuna'ya verdim. Şunu alabilir miyim? Teklif verdim. Tamamdır. Bu da benim. Hadi bakayım. Ama yeni gelmiş. <clears throat> Neyse şunu kaybettik ama Yuna'ya, yani Yuna bunu çok ucuza alabilirdi. Ama çok pahalıya aldı. Güzel oldu. Rakiplerimizi böyle eliyorum işte. Anladın? Eliyorum. Neyse videodan sonra ben bu... Bir dakika hocam. Videodan sonra ben bu işleri halledeceğim. Ben bu işte teklifleri vereceğim. Takımı bir toplayacağım ikinci videoda. Bu serinin ikinci videosunda her şeyi tamamlayacağım. Hadi görüşürüz diyelim.